Wow, ilk defa bir maraton videosu yapacağım. Böyle günlük kitap sohbetleri gibi olsun diye uğraşacağım. Elimden <laughs> geldiğince ekip arkadaşlarımı yarı yolda bırakmamak için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ee, yeni uyandım, uyanamadım hala. Hatta e, dışarı çıkacağım uyanabilirsem. Önce şu şeyi çekeceğim size. İlk günün kitap sohbeti. Terry Eagleton Edebiyat Nasıl Okunur kitabı. Şöyle göstereyim iletişimden. Ee, şimdi bölüm bölüm edebiyat metinlerinin incelemesi üzerine gerek e, eleştirmenlikle ilgilenenler olsun, gerek bir şeyler yazmakla, gerekse sadece okur olarak daha bilinçli bir şekilde kendini geliştirmek isteyenler olsun, bence bir şeyler katabilecek, katabilecek bir kitap. altmışıncı sayfasındayım arkadaşlar. Ee, ve şey, sadece düz yazı, roman, hikaye gibi e, metinler üzerinden örnekler yok. Ayrıca işte tiyatro tekstleri, metinler ve şiir üzerinde de çok fazla e, örnekler var. Üslubu falan da gayet mizahi ayrıca. Ee, ve şey böyle e, bölüm bölüm gidiyor dediğim şöyle göstermeye çalışayım size. E, açılışlarda romanların hikayelerini, işte dediğim diğer türlerin ilk cümlelerini, metin girişlerini inceliyor. Bayağı ilginç, benim de daha önce fark etmediğim şeyler var. Karakterler, ben henüz daha o bölüme yeni geçtim. Anlatı, yorum ve değer. Değer bölümünde birazcık da sonuç bölümü gibi bir metnin iyi bir metin olup olmadığını nasıl inceleriz, nasıl e, metinler hakkında yargıya varırız gibi konularda birazcık yoğunlaşarak toparlayacağını hissediyorum. Öyle görünüyor en azından arka kapağından. E, İngiliz edebiyatından önemli bir isimmiş Terry Eagleton. Ben de miş diyorum, bilmiyorum yani, çünkü biliyordum dersem yalan olur. İngiliz edebiyatından çok fazla örnek var. Özellikle İngiliz edebiyatıyla ilgiliyseniz baya böyle güzel gidiyor gibi. Şimdilik böyle çok yeni başladım. Söyleyebileceklerim bunlar. Ee, bakalım maratonu beraberce tamamlayacağız. E, zaten sohbetlerle tekrar tekrar görüşeceğiz. Selam tekrar herkese. Bugün maratonun ikinci günü. E, ben bugün kısa bir kitap bitirdim. Onu anlatacağım size. Aslında galiba maratonlarda çok böyle kitap yorumu gibi yapmamak lazım. Ama ben çok ne yapacağımı bilemediğim için en azından en iyi yaptığımı düşündüğüm şeyi e, okuduğum kitapları anlatıyorum. E, bakmadım mı diyenler olacaktır. Belki baktım aslında kimler maratonlarda neler yapıyor, neler anlatıyor diye. Ama kendim işin başına oturunca o tecrübesizlik ister istemez yine de biraz oluyor. Umarım güzel bir şeyler çıkarabilirim sonunda ortaya. Gelelim bugün konuşacağımız kitaba. O da Stefan Zweig'ın Korku, altmış dokuz sayfalık kısacık bir novellası. <clears throat> Benim bu sayfa numaralarını galiba bir de bir yere not almam lazım. Dün bugün toplam altmış altmış dokuz yüz yirmi dokuz sayfa oldu. İkinci günde yüz yirmi dokuz sayfadayım yani.
E, Korku, e, burjuvaya mensup bir e, evli kadın, sekiz yıllık olması lazım evliliğini. Evliliğinden sıkıldıktan sonra bir şekilde macera aramak için e, bir müzisyenle ilişki yaşamaya başlıyor. E, biz onun o ilişkisi başladıktan sonra devam ederken yani kitaba böyle giriyoruz. Orada dahil oluyoruz hikayeye. E, sonra bir şekilde onu söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın. <clears throat> Yakalanma korkusuyla, kocasına yakalanma korkusuyla karşı karşıya geliyor. Aslında bir tane şantajcı tehlikesi çıkıyor karşısına. E, sonra bunun korkusuyla yaşadığı şeyleri gözden geçirmeye başlıyor tabii. Neden böyle bir ilişkiye girdiği için kendini sorguluyor, neden bunu yaptığını sorguluyor, evliliğini sorguluyor, hayatını sorguluyor, kendini sorguluyor. Ben bu tarafını, işin psikolojik tahliller tarafını çok başarılı buldum. Kısacık bir kitapta bence Zweig çok başarılı bir şekilde yansıtmış. Bir kadının ağzından anlatırken e, bu zorlayıcı bir şeydir herhalde bütün yazarlar için ama ben çok başarılı buldum. E, hissettiklerim bunlar kitapla ilgili. E, bugünlük söyleyebileceklerim bu kadar. Dediğim gibi bugün altmış dokuz sayfa e, kısacık bir novella. Sizin de böyle bir günde okuyabileceğiniz ya da çok bu aralar zaman darlığı çekiyorsanız böyle çok fazla zaman ayırmadan okuyabileceğiniz güzel de bir kitap öneririm, önermek isterim. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba pek sevgili maraton severler. Nasılsınız? Üçüncü günde yine okumalara devam ediyorum. Şimdi gençler şöyle, ben bu kitaba başladım. Bayağı da okudum. <clears throat> Cadıların Keşfi, Ruhlar Üçlemesi'nin birinci kitabı. Fakat bıraktım. Neden derseniz böyle aslında yetişkinler için yazılmış bir fantastik kitap. Güzel de başladı ama ve lakin e, birazcık böyle doğaüstü özellikleri olan işte vampirler, kurt adamlar, iblisler, cadılar falan böyle karma bir doğaüstü karakterler topluluğu var. E, ve onların gerçek hayatta <clears throat> entegre olduğu bir dünya var. Yani akademisyenler bilimle ilgileniyorlar. Gerçek hayatta farklı meslekleri var falan filan. Ee, bir yere geldi, şöyle bir sahne geçti. Yani aslında ben bunu böyle bir yere kadar güzeldi, sevdim dediğim gibi ama e, hepsinin işte aralarında bazı anlaşmazlıklar da var, klasik. Ee, bir tane bir kadın var. Hepsini bir araya getirdiği, topladığı bir yoga sınıfı var falan. Orada birbirlerine tahammül etmeyi öğreniyor. Beraber yaşamayı öğreniyorlar falan. Biraz böyle yani çok ne bileyim garip geldi bana. Şimdi diyeceksiniz ki hani kazanın doğurduğuna inanıyorsun, öldüğüne mi inanmıyorsun? Hani fantastik dünya içerisinde bunların hiçbir saçma gelmiyor ama o zaman niye entegre olduğu yerde saçma geliyor? Galiba benim kafamın hani fantastikte de kabul ettiği bir mantık sınırı var. Orayı geçince Yok yani gitmiyor. Yani belki de hayal gücüm o kadar geniş değil, bilmiyorum. Bir de e, Amerikan edebiyatına karşı önyargılı değilim. Alıyorum, okuyorum. E, bestseller olan hiçbir kitaba önyargılı değilim. Yine aynı şekilde merak ettiğim bir şey alıp okuyorum. Fakat artık çok fazla bunu yaşadığım için daha önce de birkaç kere farklı kitaplarda dillendirmiştim. Ya böyle sırf dizi çekilsin diye, dizi olsun diye yazılan kitaplardan bana fenalık geldi artık. Yani internette açıp izlediğimde göreceğim herhangi bir fantastik dizide o atmosferi, hissiyatı bir kitapta yaşayınca mutsuz oluyorum yani. O, o beni birazcık böyle geriyor açıkçası. Onun da etkisi olabilir. Fakat bunun ikinci ve üçüncü kitabı da bende var. Eğer güzel gidiyor, toparlanıyor ya, güzel kitap devam et diyorsanız edeceğim çünkü ben de almak istiyorum. Kitaplar bende var çünkü yani orada kalsınlar dursunlar istemiyorum. O yüzden böyle bir size sorayım, göstereyim istedim. Okuyan varsa ne olur benimle fikirlerini paylaşsın. Bunu böylece de e, unutmadan söylemek istedim. Şu an için bırakmış durumdayım yani. Bir yüz sayfa onu okudum. E, onu da dahil edebilirim herhalde maraton. Sonuçta okudum. <laughs> Gelelim asıl ondan sonra okumaya başladığım kitaba. Asıl okumaya başladım yani okuduğum, devam ettiğim. Benden e, fantastik videosu isteniyor. Onun da öncesinde e, bir Tolkien videosu, Yüzüklerin Efendisi videosu isteniyor. Ben de kitapları çok okuyalı uzun zaman geçti. Yani oturup böyle bir detaylı en azından fantastikte tamam bahsedecek kadar hatırlıyorum tabii ama ayrı bir Tolkien videosu yapacağım. Ben de yapmak istiyorum. Okumam lazımdı tekrar kitapları. Ee, üşengeçliğimi artık kırdım yani. Hobbit'e başladım arkadaşlar. Ee, ve düşünen varsa siz de Hobbit'te başlayabilirsiniz. Yüzüklerin Efendisi üçlemesinden çok daha kolaydır bunun üslubu, şeyi, tarzı. Çok daha akıcıdır. Zaten kronolojik olarak da hikayenin daha öncesini anlatıyor. Burada Bilbo Baggins'in yola çıktığı bir önceki hikayeyi okuyoruz. Şimdi neredeyim? yüz sayfada bundan okudum. Tam olarak yüzüncü sayfadaymışım. Çok yuvarlak hesaplarla kitap okumuşum bugün. Başladım, gayet güzel gidiyor. Zaten bitince dediğim gibi ayrıca konuşacağız. Kitap yorumu olarak da genel bir Yüzüklerin Efendisi yorumu olarak da konuşacağız. Ee, özlemişim çok. Ee, çok da matraktır Hobbit aynı zamanda. Hani keyifli bir fantastik hikaye olmanın da yanında. Şimdilik böyle bugün size bahsedebileceklerim. Yarın görüşmek üzere. Selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kaçıncı gün artık <laughs> ben de karıştırdım. Dünden bir sonraki gün galiba üç mü dört mü bilmiyorum. Neyse artık onları e, videoyu editlerken birleştirirken toparlayacağım ben. Hobbit'i bitirdim. Başka bir şey okumadım. Hobbit'i bitirdim arkadaşlar. E, dört yüz ne? Ya bu sayfaları da böyle şeyde maratonlarda adetten diye sayıyorum yani. Sonra niye sayfa sayıyorsun demeyiniz. dört yüz yirmi beş yani üç yüz yirmi beş sayfa Okudum. İlk yüz sayfasını okumuştum. Bitirdim. Hemen unutmadan şunu söyleyeyim. Şimdi benim elimdeki iki bin on iki yılının e, yedinci baskısı. Yani o nasıl bir cümle ya? Yani yedinci baskı ama iki bin on iki yılında basılmış. Ben burada böyle bir e, bütün kitapta toplam çok değil ama sekiz dokuz tane falan yazım yanlışı gördüm. Yani harf yanlışları var daha doğrusu. Bazı kelimeler yanlış yazılmış. E, şimdi bu bence yedinci baskıya girip de hala o yanlışların düzeltilmemiş olması ayıp, kötü bir şey. Yakıştıramadım açıkçası İthaki'ye ben bu durumu. Ya bu da ben, daha önce bir iki kitabına daha İthaki'nin böyle oldu. Ya açıkçası bunları böyle üstüne üstüne gidiyormuş gibi de olmak istemiyorum. Böyle aynı yayın evleri denk gelince de sen bu yayın evine taktın falan gibi tepkiler geliyor. Hayır arkadaşlar, niye takayım yani? Taksam bana ne faydası olacak? Ama gördüğüm şeyde söylemezsem bu sefer de belki benim görüşüme göre insanlar kitap alıyor, para harcıyor. Yani e, bence söylemem gerekiyor. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Hiçbir yayın evine takmadım yoksa. İthaki'den milyon tane falan kitap aldım, okudum yani. Tabii <laughs> milyon tane değil tabii de. Çok aldım, çok okudum. Hiçbir şeyim yok. Yani yine de alıyorum, okuyorum. Güzel bir yayın evi İthaki. Ama ve lakin böyle şeyler de olabiliyor. Yapacak bir şey yok. E, fakat dediğim gibi bu eski bir baskı, sonrasında düzeltilmiş olabilir. Çok bir bilgim yok. E, sonuç olarak ama ben ikinci kere okuduğum bir kitap olduğu düşünülürse çok fazla keyif alarak okudum. Hobbit'i Yüzüklerin Efendisi'nden sonra okumuştum. Yani Yüzüklerin Efendisi'ni daha öncesinden okumuştum. Onları ne kadar hatırlıyorum bilmiyorum. Siz de başlamak istiyorsanız zaten bir önceki videoda da galiba söylemiştim. Hobbit'te başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok daha kolay okunuyor. O kadar detaylı değil. Ama bana sorarsanız mesela Hobbit mi Yüzüklerin Efendisi üçlemesi mi diye kitap olarak kesinlikle Yüzüklerin Efendisi. Çok daha detaylı, ben çok daha fazla yaşattığı bir atmosfer var ve onu çok fazla seviyorum. Bu biraz daha benim için onların altında kalıyor tabii işin doğrusu ama e, bu son derece keyifli okuduğum gerçeğini değiştirmiyor. Bugün için bunları söyleyebilirim. Yarın görüşmek üzere. Merhabayın. Yorgun bir Dileda var bugün karşınızda. Size öneriler videosu çektim. Onunla işte editlenmesi, yüklenmesi falan, sonra evde işlerim vardı. Onları yaptım. Ee, ve yoruldum. Ne okudum? Haydi ondan bahsedeyim. Sürekli yoruldum, yoruldum demek dışında bir şey konuşmuş olurum işte ise. Harry Potter'ın birinci kitabını bulamamıştım ben. E, ikiden başlayarak okumuştum. Bunu sesli kitap olarak dinlemiştim. Sonunda buldum arkadaşlar. Eski kapak geldiği için biraz üzüldüm gibi. Şöyle yani en azından seri bozuldu diye biraz canım sıkıldı ama olsun. Ne yapalım? Hiç bulamamaktan iyidir. Ee, başladım kitaba. Çok keyifli. Hani sesli kitap olarak dinledim diye okurken sıkılmıyorum. Ve seksen üçüncü sayfasındayım. Yani bugün e, iki arada bir derede o işin arası bir de seksen üç sayfa kitap okudum.
Artık yavaştan yavaştan günü sonlandıracağım. Sonlandırmadan size bugünün maratonunu çekmek istedim. Yarın da buna devam edeceğim için kitap hakkında yarın konuşuruz diye düşünüyorum. Belki bitirmiş bile olurum. Bakalım, göreceğiz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz o zaman. Görüşürüz. Maratonun son gününe geldik arkadaşlar. Bugün dedim bari artık başka bir yere geçeyim yani. Yapıştım o koltuğa. O koltuktan <laughs> kalkmadım bir haftadır sanki. Bütün videoları öyle çekmişim. Ee, aklıma öyle gelmedi değişik bir yerlerde bir şeyler çekmek. Maratonu Harry Potter'la, e, felsefe taşıyla bitiriyoruz. Kitabı bitirdim. E, bununla ilgili aslında ayrı video ya- yapsam mı yapmasam mı düşünüyorum. E, düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum cevabını. <laughs> Tamam, neyse, hadi kitaba başlayalım. Ee, ben bugün niye konuşuyorum? Bugün niye konuşuyorum? Çünkü bugün benim canım sıkkın. Peki. yüz yetmiş üç sayfa bugün okudum. seksen üç sayfa okumuştum zaten. yüz yetmiş üç sayfada bugün okudum. Bunları videoyu editlerken inşallah yanlış yanlış yazıp da rezil olmam. Matematikten <laughs> kalmam inşallah. Harry Potter'ı e, okumuş olan arkadaşlarımıza bir şey soracağım ben. <clears throat> O da şu. Ve merak ettiğim bir şey var. Şimdi e, büyücüler dünyasında e, pek çok şey bilmiyor şeyler. Muggle'ların dünyasına ait çocuklar. Ama bazı yerlerde diğer kitaplardan da biraz okuduğum için biliyorum ben. Hani aslında hiç temasları yok değil Muggle dünyası. Mesela basketbolun ne olduğunu bilmiyorlar ama bazı şeyleri biliyorlar. Yani bazı aileler çocuklarını çok soyutlayarak büyütmüş, bazıları biraz daha iletişimle mi büyütmüş? Yani tam bu fark neden kaynaklanıyor onu ben anlayamadım. Bilen varsa bana da anlatırsa çok sevinirim. Onun dışında kitabı bir kere sesli kitap olarak dinlemiştim ama ikinciye keyifle okudum. Ee, okumayanlar varsa benim yaşımda falan olup da ben ilk kitabı da okurken sıkılmadım ya. Yani çünkü içerisinde zaten fantastik bir dünya olduğu için normalde hani bir çocuğun başından geçecek olaylar değil yani burada anlatılanlar. Dolayısıyla insan keyifle okuyor. Ben sıkılmadan gayet böyle neşeli okudum. Ee, şimdi ikinci kitabı ve üçüncü kitabı ben İngilizce okumuştum. Onları da Türkçe okumayı düşünüyorum. Bundan sonra bakın böyle birazcık çorbaya döndüm. Bir başından bir ucundan gidiyorum yani. Bir şekilde bitecek bu iş. Maratonu en başında söylemedim sanıyorum ki. Ben, Bilge, İlknur ve Münevver dört kişi yaptık arkadaşlar. Kızların kanal linklerini de aşağıda paylaşacağım. Videoları muhtemelen farklı zamanlarda yükleyeceğimiz için direkt video linki paylaşmam çok mantıklı değil bence o yüzden. Ama kızların kanallarını ziyaret edip üye olup videolarını takip etmeyi unutmayın. Maraton videolarını da izleyebilirsiniz. Ee, benim maraton videom sanıyorum biraz uzun oldu. Birazcık kısaltıp toparlamaya çalışacağım ama hiç bu <laughs> kadar uzun maraton videosu izlemedim ben kimseyle. Benim çenem durmadı yani. Bitmedi anlatacaklarım. Artık keseyim yeter. Seviyorum hepinizi. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz arkadaşlar.